Büyükşehir Belediyesi aşure ikramlarına devam ediyor. İkram karşısında mutlu olan vatandaşlar aşure geleneğinin sürdürülmesinden de oldukça memnun kaldılar.
Muharrem ayı bolluk, bereketin, paylaşımın ayı. Başkanımız Muhittin Böcek'in talimatıyla 19 ilçede 25 ayrı noktada aşure dağıtımımız devam etmektedir.
Aşure çok güzel olmuş. İlk defa Aksu'da böyle bir şey yapılıyor.
Bugün aşure yediğim için mutlu oldum. Muhittin amca teşekkür ederim.
Ya Allah razı olsun, aşure çok güzeldi. Yani gerçekten biz de mutlu olduk, esnaflar da mutlu olduk. Çok çok teşekkür ederiz başkanımıza da, Allah razı olsun. Yani iyi ki var, iyi ki başımızda.
Başkanımızın böyle bir düşüncesi çok güzel olmuş. Teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin.
Birlik beraberlik için iyi bir iş.
Teşekkür ederiz Muhittin Bey'e, başkanımıza.
Böyle şeylerle vatandaşa yaklaşması, kucaklaşması çok iyi olur.
Antalya için çalışıyoruz.